Evet, kötü bugün ya.
Maç sonunda Aksu Turizm ve e, Ayyıldız Tim mücadelesi sonrasında İsmail Aksu, Ahmet Köksal ve e, Abdülkadir Çay'la birlikteyiz. Güzel bir mücadeleydi. üç ikilik bir e, skor geldi ama gerçekten iki takımın da mücadelesi takdire şayandı. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Ee, ilk başta Ahmet, sana söz hakkı tanımak istiyorum. Gerçekten başa baş bir mücadeleydi. Uzun zaman sonra kurduğun takımla tekrar geri dönüş sağladın ve e, tepede oynayan bir takımla mücadele sağladın. Yorumlar senin.
İyi akşamlar şampiyon takım. Eski takıma karşı oynadım. Biz hepimiz abi kardeşiz. Güzel, keyifli maçtı. Bizden iyilerdi. Daha iyi organizeler, daha güzel pas yaptılar. Eksiklerimiz vardı. Yani bizden bir tık üstünlerdi. Kazanmayı hak ettiler, kazandılar. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum değerli yorumlarından ötürü. Ee, öncelikle başkanım, son sözü size bırakacağım. Abdülkadir Çay, gerçekten bu maçın en kilit noktalarından bir tanesi sen ve Hasan'dı açıkçası. Ee, iki takımın da savunma oyuncusu mükemmel derecede güzel işler yaptı. Ee, sözü sana bırakıyorum.
Öncelikle e, rakip takımın ayağına sağlık. Ahmet abi e, geçen seneden beri bildiğimiz, tanıdığımız birisi. Ve gerçekten çok zevkli ve dostane geçen mücadele oldu. Sonrasında kendi takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok büyük bir efor sarf ettik ve maçı kazanmasını bildik. Ben de iki hafta, üç haftalık bir aradan sonra döndüm. Mutluyum. İnşallah yarın da Pisedil'le oynayacağız. İşte o maçı da galip tamamlayıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Buradan tekrardan İsmail abi ve Ahmet abiye teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Sözü İsmail abiye bırakıyorum.
Güzel yorumlarından ötürü sana da teşekkür ediyorum. Başkanım, liderlik hala devam ediyor. Ee, bir üç puan daha yazdırdın hanene. Tebrik ediyorum bundan dolayı. Yorumlarını sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim öncelikle. Ee, burada Ahmet kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ekibini e, toplamış gelmiş. Geçen sene tabii beraber olduğumuzun neticesinde bize tabii hazırlıklı geldiğini eminim. Ee, ama güzel bir mücadele verdik karşılıklı olarak. Tabii oyun ortada gitti. Ee, yani son dakika e, golüyle diyelim üç iki galibiyetle ayrıldık. Ahmet'e de buradan teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Takımına da teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarında da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz de başarılar diliyoruz.
Güzel yorumlarından dolayı sana da teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. İlerleyen maçlarda da iki takıma başarılar diliyorum.
Burada şampiyon takım ailesindeki Melih'i kınıyorum.
Gacı aldılar beni ya.
Melih, hakem Melih. Yok, spiker Melih. Her ne oldu belli olmayan Melih'i kınıyorum.
<laughs> Teşekkürler.